Yapalım köyde? Izgara mı yapalım?
Evet.
Tamam, ızgara yapalım. Yazın da köye çıkarız, tamam mı baba?
Yani yaparken
Hı hı. Semaver de yakarız. Ceviz ağaçları da vardı ya, kiraz da vardı köyde.
evet.
Köyde kirazlar vardı ya. Kirazlardan da yeriz yine.
Kaçta bakaç.
Kayısı da. Evet, ben kayısıyı çok seviyorum. Hem de olmamışı vardı ya, yeşil yeşil. Bana veriyordun sen.
Buyur buyur.
Biliyorsun değil mi?
Ha.
Sen bana ayırıyordun onlardan.
O bir ayı bu.
Gene mi ayırırsın? Tamam, ayır baba sen bana, tamam mı?
Bir bakıyor.
Sağ olasın babacığım. Başka ne vardı? Erik vardı değil mi? E, Ben erik de seviyordum. Bir de papatyalar vardı orada.
Evet.
Evet, köyde papatyalar vardı. Ben fotoğraflarını çekiyordum hani.
Ha.
Değil mi? Kendine iyi bak baba. İnşallah yazın yine geleceğiz, tamam mı?
Ha.